Bazı insanlarda da şöyle bakış açıları var. Mesela geçmiş ilişkisinden suçluluk duyduğu için yeni bir ilişkiye başlayamıyor. Yani suçluluk hisleri oluyor. Belki sadece kendini sevdirmek için ya da sevildiğini takdir ettirmek için bir şekilde iletişime girdi. Aslında hiç o uygun değildi zaten, bunu biliyordu. Ama yani geçmiş suçluluk psikolojileri. Bu suçluluk psikolojisinden dolayı yeni bir ilişkiye başlayamıyor. Öncelikle kişinin kendi kişisel geçmiş karmaşalarından kurtarması lazım kendini. Yeni bir ilişkiye başlayabilmesi için yine bu da çok önemli. Eğer yeni bir ilişkiye başlamayı seçiyorsan kendini kişisel geçmiş karmaşalarından kurtarmak için Healy frekanslarından faydalanabilirsin. Oradaki suçluluk duygusunu bıraktığında, kendinle yüzleştiğinde zaten yepyeni bir ilişkiye hazır hale geleceksin.